Reklam mı yapıyor? Almancı geliyor, sen
Düğünler yavaş yavaş hızlı bir şekilde başladı. Malum düğünlerin vazgeçilmezi bamya fiyatlarının ne kadar olduğunu vatandaşlarımız merak ediyor. Bu yılki bamya fiyatlarını sizler için araştırdık.
Reklam mı yapıyor? Almancı geliyor, sen
Arif Bey, düğünler artık yavaş yavaş hızlı bir şekilde devam ediyor ve başlamaya da devam ediyor. Bir taraftan da düğünlerin olmazsa olmazı vazgeçilmezi bamya. Bu yıl bamya fiyatları ne kadar?
Valla bu yıl bamya fiyatları 850 lira. Şimdi sezon sonu olduğu için 850 liradan satılıyor. Yalnız yeni mahsul çıkınca biraz düşme ihtimali var.
Peki efendim ne kadar fiyatı düşer sizce?
Fazla düşmez, 100-150 lira falan düşer.
Peki efendim malum bamyanın birçok çeşidi var. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Bamyanın tabii çiçek bamya var, işte iri bamya var, sıra bamya var. Bamyanın çeşidi çok. En güzel de çiçek bamya.
Peki efendim bamyanın yetiştirilmesi zor mu da fiyatı o yüzden pahalı?
Bamyanın yetiştirmesi zor. Evet, işçiliği pahalı yani. Bunu tek tek adam sabahları kalkıyor, tek tek ipe diziyor, günlük topluyor yani bunu. Bunun işçiliği ağır. Almancı geliyor, Bamya genellikle Amasya bölgesinde yetişiyor. O tarafın adamı uğraşıyor bu işlerine.
Peki efendim iyi bir bamya vatandaşlarımız nasıl anlayabilir?
Vallahi çiçek bamya, bizim bu Kırşehir yöresinin çiçek ufak bamya alıyorlar.
Peki efendim burada bamyanın yapılışı hakkında biraz tarif verebilir misiniz? Neye dikkat etmeliler?
Ya bamya işte yemek yaparına sellenme yapar. Onun içinde limon tuzu atarlarsa sellenmeyi keser.
Kına gecelerinde özellikle kuru yemişleri dağıtıyor vatandaşlarımıza.
Evet.
Kuru yemiş fiyatları ne kadar?
Valla kuru yemiş fiyatları işte 80 liradan başlıyor yani 300 liraya kadar kuru yemiş var.
Peki efendim böyle bir 200 kişilik kuru yemiş malzemesi hazırlandığı içinde hangi çeşitler var ve ne kadar mal oluyor?
Valla şimdi müşterinin istediğine göre işte fındık var, badem var, kaju var, antep fıstığı var mesela, o 250 lira onun kilosu. Mesela normal leblebi gruplar var, o da 80 lira.
Efendim peki kuru yemişlerde malum bu yıl epey bir zam geldi. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz? İlerleyen zamanlarda artar mı fiyatları?
Kuru yemişlerde bayağı evet yükseliş var yani, bayağı artış var. Düşmez, bundan sonra fiyatlar da düşmez yani.